<laughs>
Beynim sarsılıyor onu yapınca var ya. <laughs>
Abi nasıl yapayım?
Şu altı daha üst dişlerle birleştiriyorsun. Hızlıca çekiyorsun bak.
Hmm. <laughs>
Öpücük atıyorsun sen bildiğin. <laughs>
Emikliyorum abi daha da gel. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'de güzel bir bölümle karşınızdayım. Daha önce hiç yapmadığım bir bölümü çekeceğiz arkadaşlar. Savaşlara başlamadan önce ve sandık açılımına geçiş yapmadan önce e, Ramazan bayramınızı, şeker bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. E, Harun yanımda. Harun da sizin bayramınızı kutlayacak.
Ben de. <laughs> Ben, ben de diyorum.
<laughs>
Minareden atlarım, bayramımızı kutlarım. <laughs>
Maniler.
Bayram gelir el <laughs> sevgi verir.
Var mı devamını biliyor musun?
<laughs> Var da abi söylemez.
<laughs>
Ver efendim el. <laughs>
Otomatik mesajlar var ya, onlardan bir tanesi.
Aynen. Bayram mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Ee, şaka bir yana. <clears throat> İnşallah güzel bayram geçirirsiniz. Mutlu, huzurlu ailenizle, sevdiklerinizle, eş dost akrabanızla birlikte güzel bayram geçirirsiniz.
İnşallah. Canı gönülden dileğimiz sizlere bu olsun arkadaşlar. Sizin de bayram e, kutlamanız için de biz de teşekkür ediyoruz. Muhtemelen e, yorumlar bölümünde yazacaklar abi sizin de bayramınız mübarek olsun diye.
Adamsınız. Cansınız.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Tüm Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun diyelim. Bugün akşam saat altıda Clash Royale'in kendi resmi sayfasında tekrardan canlı yayında olacağız. Kesinlikle sizleri oraya bekliyoruz. Akşam saat altıda ben açıklamalarda linkini sizler için bırakacağım. Harun'un da kanalının linkini açıklamalarda sizin için bırakacağım.
iki yüz K az kaldı.
Az kaldı. Yani yarın iki yüz K olacağız.
<laughs> İnşallah.
Bayram hediyesi gibi bir şey olacak.
Aynen.
Ee, abone olmanızı canı gönülden istiyoruz. iki yüz K yapalım artık Harun'u. O da bayram e, hediyesi. Büyük bir coşku hediye olsun diyelim.
Aynen. Aynen. Güzel olur. Yes.
Ee, ne söyledik başka?
Başka bir şey yok herhalde abi ya.
O kadar mıydı kanka?
Aynen. Canlı yayına gelin arkadaşlar. altıda unutmayın. Geçen hafta çünkü bayağı güzeldi ya cidden.
Baş... Aynen, geçen hafta çok çok güzeldi. Şimdi size e, bir tane destansı sandık açacağız arkadaşlar.
Yeah.
Destansı sandık yalnız kayıttan izleteceğim sizlere. Çünkü e, tam böyle bitmesine yakın bir şekilde gördüm.
Klon mu geliyor acaba?
Açtık.
<laughs> Ya.
<laughs> Yavru ejderha, X yayı, prens, on tane de iskelet ordusu geldi arkadaşlar.
X yayı. on klon. <laughs> Ya iskelet iskelet. Güzel. Çok güzel.
Bu sandığı gerçekten canı gönülden sevdim.
Adam.
Artık e, Supercell, Supercell bak kaçırma bunu bak.
Supercell. <laughs>
Yakalayan arkadaşlar var, yakalayamayan <laughs> arkadaşlar var.
Supercell ne oğlum? <laughs>
Supercell, tamam mı? Bize artık klon vermiyor arkadaşlar.
Aynen.
Bugünkü içeriğimizde e, eğitimci peynire saldıracağız. Bunun ismi daha öncesinde eğitimci Cheddar'dı. İsmini Türkçeleştirmişler ve eğitimci peynir oldu arkadaşlar. E, normal bir desteğiyle savunmaya kalksanız mümkünatı yok. Yani garanti veriyorum, mümkünatı yok. Bir tane hızlı bir şekilde zaten her şey dönüyor. E, hızlı bir şekilde deneyeceğim.
Aynen.
Yani şu desteğiyle bir tane deneyeceğim. Bir tane ben, bir tane Harun oynayacağız bunu.
Tamam.
Ee, bakalım. Yenebilecek miyiz? Çok e, atraksiyonlu bir maç çünkü.
Çok sıkıntı ya cidden.
Çok müthiş sıkıntı.
Çok sıkıntı ya. Çok sinir bozucu harbiden. Cheddar. Eski adıyla eğitimci Cheddar.
Yani eğitimci Cheddar'da Türkçeleştirdiler. Eğitimci peynir oldu.
Bilmeyen arkadaşlar için e, belli bir kupanın üzerinde bu eğitimci geliyor arkadaşlar. E, ve eğitimci sadece efsanevi kartlarla oynuyor ve iksiri normalinde on katta falan doluyor herhalde. Mesela sürekli bakın ne kadar hızlı kart atıyor görüyorsunuz.
Ve gönderdiği tüm kartlar da beş level kanka.
Bak aynen. Aynen. Max efsanevi gönderiyor. Bakın sürekli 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 atıyor. Sürekli hiç bekleme yok.
Eyvah.
Yani aynen bakın görüyorsunuz değil mi?
Benim iksirim yok şu anda.
Bakın şimdi bunu attı. Daha geliyor. Bak görüyor beleş. Gönder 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 gönder.
<laughs> Kıvılcım patladıktan sonra açacağım yoksa
Aynen öyle. Bir daha bir daha bak şimdi daha bak bir tane daha hop görüyor musun? Ne güzel lap diye yukarıdan düşüyor efsaneviler. Bir tane daha.
abi burada mesela arkadaşlar sizde başlamadı. Ben bir şey yapamam artık kanka. Bitti yani.
Aynen.
İksirim doldu, en fazla bir alev topu atarım. O da kıvılcıma mı atacaksın yoksa oduncuya mı atacaksın?
Hayırlı işler.
<laughs> Selamünaleyküm.
Normalde size bu savunmak olmaz ya. Savunamazsınız, imkanı yok.
Aynı arenada on beş tane efsanevi kart gördüm. Hepsi de beş level.
Aynen. Ya savunayım diye böyle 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 oluyor vallahi.
Şimdi şöyle bir deste hazırladık biz arkadaşlar. E, start sen ver kanka. Az önce ben savaştım.
Tamam. Pat yeniyormuşum.
<laughs> Aynen.
Zor ama arkadaşlar ya. Vallahi çok zor.
Gerçekten zor. Müthiş derecesinde zor. Yenersen de zaten helal olsun. Yani o da Harun da yendi e, videoya başlamadan önce. Ben de yendim ama tamamen bir unsur var. O unsur denk gelirse e, alıyorsun.
Şans çok önemli ya. Aynen. Ya şimdi bunun kafasını dağıtmak için şuradan buzluğunu koyacağım bak.
Ters taraftan geldi kanka.
Prensesi atarsan terbiyesizsin.
Harbiden büyük terbiyesizsin.
Gel oradan sen oyna.
Atmadı kanka arkadan. Harbiden atmadı.
Güzel.
Nereye dondurdun? Ha, klonladın sen.
Dondurmadım. Bak prenses attı ya.
Aa bak, prenses attı. İşte bu büyük bir şans.
Bak.
Unsur bu arkadaşlar.
Aynen prenses ya da buz büyücüsü bizim klona patla.
Aynen.
Bakın buradan sonra zaten bak savunayım deseniz savunamazsınız. Zaten yani burada tam denedik, oldu oldu, olmadı paket.
Gitti. <laughs> O arkaya attığı kartların ya e, madenci olması lazım ya da e, kıvılcım tarzında bir şey olması lazım ki kuleye alabilirsiniz.
Aynen. Kıvılcım olması lazım.
Birinci denememiz yanılgıyla şey olmadı.
Aynen.
Hemen ikinci denemeye geçelim.
Ne diyoruz? Paket olan Z.
<laughs> Paket olan Z.
Vallahi.
birde sıfır kanka. Al işte domuz binicisi gelmedi.
Elimizde mükemmel geldi harbiden, muazzam ötesi geldi.
Vallahi billahi. Bir el savunsak mı kanka? Savunamayız ki.
Ya böyle bir şey yaparsan gider dedim. Klonu kendi kulağına daha mantıklı vallahi diyorum bak. beş level ya.
Desteği dönermek için yaptım. Kanka onu öldürmesi lazım.
Prenses şuraya çık, ha tamam. Yapıştır gitsin abi. Oduncu atma bak.
Bu sefer dondurmayı deneyeceğim.
Ha oraya at. Çok güzel. Bak gidiyor ne atıyor.
Ha, cehennem ejderi de güzel kanka.
O da olur, o da olur.
Bak.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Çok güzel, çok güzel. Prenses buraya attı. Prenses buraya attı. Çok güzel.
Hadi.
Geliyor mu?
Hadi. Vallahi geldi. Yani bu kadar erken geleceğini hiç tahmin etmiyordum ben ya.
Çabuk. Vallahi billahi var ya. <laughs> Helal olsun be.
Kanka vallahi billahi. Bir tane daha deneyelim ben.
Ben deneyeceğim ya.
Tamamen ip. Arka tarafa atmış olduğu kıvılcım ve cehennem ejderi.
Aynen.
Ha, alan hasarı attığı zaman havaya bitti.
Yerden kart. <coughs> Aynen öyle.
Kesinlikle bitti. Abi çok zor ya.
Çok sıkıntı.
beş beş gönderiyor vallahi. Hepsi de beş level ha.
Prensesleri bu tarafa çıkarması çok güzel oldu ya.
Alan hasarları arkadaşlar. Çok ölümcül derecede, e, müthiş derecesinde bir unsur kaplıyor.
Çok güzel Tomruk. Hadi prenses falan at.
Efsane bir tomruk.
Çok güzel.
Tomruk da mı alsaydık acaba destek?
Var ya aslında. Çok güzel be. Adamsın. Lan fail mi attık? Vallahi fail attım ya.
Dondurabiliyor musun?
Dondurmaya çalışacağım da. Oğlum git ejderha. Pis ejderha ya. Tutmadı, ben yapamadım abi.
iki bin beş yüz yetmiş dört.
Yo buradan sonra gitmez ya.
Şuraya iki tane beş level lav tazısı var orada ya.
Vallahi ya. Buradan vicdanlara sesleniyorum ya.
Vicdansız. <laughs> Vicdansız.
Şuna bak ya. Adam bir level yarasa atıyor.
Ana baba günü gibi oldu.
Ne yapsın ya?
Kanka od-, oduncu çok hızlı çalışıyor orada ya.
Challenge. Bir daha deneyeceğim ya.
Denedi kanka.
Odun, oduncu iş yapıyor. Yani ejder mejder de sıkıntı ya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Pendir.
Ağzına ağzına vuracağız peynir. Seni sucuk yapacağız orada, merak etme sen.
Aynen.
Abi çok süper bir el geldi sana gene.
Bol şans diyor. Allah mükemmel.
Ha bir de bol şans diliyor. Neyin bol şansı ki bu?
He, biz sana bir şey diyemiyoruz. Şurada ben diyeceğim de diyemiyorum. <laughs>
<laughs> Orada bir çarpma var sadece. En büyük bol şansı olur ona. Kanka gelmedi bir türlü.
Oğlum git ya.
İki taraflı geliyor bak. Niye böyle yaptı lan bu? Yine alışa gelmiş dışında davranıyor arkadaşlar şu anda. Yakaladın kanka. Prenses öbür tarafı gör. Süper.
Bak işte bak, bu yaptığın ayıp ya.
Bak işte alan hasarı verdi. Alan hasarı verdi. Dur dur. Vur lan. Vur. Vur.
Abi o ne oldu? Prenses atmış ya. Hepsi birden öldü, gördün mü abi? Prenses attı, pislik ya.
<laughs> Vallahi çirkefsin lan sen. Bir hani aldığım az önce var ya, tamamen şanslı arkadaşlar. Müthiş derecesinde.
Prenses attı ya. Lan diyorum ok mu gönderdi, ne oldu?
Ama oraya hem arka tarafa buz büyücüsü attı hem de prenses attı kanka zaten.
Aynen.
Alan hasarı arkaya verdiği <laughs> zaman bitmiştir.
Sana bol şans. Diyorum ben de ok mu attı, ne oldu? Bir anda hepsi pat diye öldü ya.
<laughs>
Ocağıma incir ağacı dikildi, yemin ediyorum var ya. Armut gibi kaldım ya.
O taraftan mı gideceksin?
Yok abi.
Kanka minyon sürüsü gelmedi.
Best.
Best Tomruk. Kıvılcım.
Bir şey daha at.
Oğlum lav tası attı oraya ya.
Öküz gibi vurdu.
<laughs> Abi görüyor musun? Lav tası attı arka tarafa.
Kule vuruyor zaten abi.
Oğlum onu bırakın bırakın.
Minyon sürüsü ise dondurma atmış olsaydı ne olurdu acaba?
Şey vardı ki orada abi.
Kanka madencilere bak altta.
beş level ya. İnsan gibi vurmuyorlar.
Dur lan.
Allah Allah, kanser oldum ha. Şuna bak ya, şuna bak ya.
Şuna bak abi. <laughs> otuz tane beş level efsanevi kart var orada ya.
Abi savunma olaraktan gitti lav tası attı ya.
<laughs>
Sa lav tası attı savunma olarak ya.
Savundu da ama.
Aynen hani ne atsa dondurayım mondurayım diye düşündüm de ne, ne atayım ki oraya abi?
<laughs> Şöyle de şöyle savundu yani. <laughs> Evet bu sefer D S el güzel geldi, normal. İdeal.
Hadi oğlum.
Bir de tomruk atıyor üç kağıtçı ya.
He ne alakaysa.
<laughs> Ne alaka savunma olarak.
Bak.
Vur lan. Bak. Onu da fail atıyor ha.
Ya bak işte.
Prenses attı gene ya. Atma ikinci. Attı gene ya.
Ya ikinci attı, çıldıracağım vallahi çıldıracağım ya.
<laughs>
Ya zaten hani bir kere kaçırdıktan sonra ikinciyi döndürme, hani belki diyorsun ki lan oğlum ikinciyi döndürsene diye.
Ya mümkünatı yok.
İkinci dönmüyor arkadaşlar. Bir kere de gittim vurdum vurdum. Ya şu prenses arka taraftan atmaz olayına çıldırıyorum ya.
Maç bitti ya, gene alt taraftan gene bittiği halde oduncu gönderdi oradan. Gördünüz mü arkadaşlar?
Destede bir optimizasyon ya. Ay hızlı gitmek lazım ya. Başka hiçbir yol yok ya. Hiçbir mantığı yok.
Birinci yeni arkadan gönder kanka.
O işte or oradan gönderince hani e, arkadan gönderince oraya direkt savunma atıyor abi.
Bir tane tomruk atıyor. Geldiği tarafın diğer tarafına gönderiyorsun.
Gönder gönder gönder.
Bak.
Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Hep alışa gelmişin dışında davranıyor ha.
Oğlum sen tamam anladık yapay zeka mapay zeka da.
Evet madenci gönderdi kanka o tarafa.
Lan lav tası atılır mı oraya savunmaya ya? Bak prens attı oraya bir de.
Prensesi var değil mi onun arkasında? Bir de gizlemiş onu oraya, biliyor musun?
Abi ciddi ciddi savunuyor ya. Normal böyle bayağı bildiğin insan gibi savunuyor.
<laughs>
Vurdur dur.
Vuracak abi. Oduncu geliyor ki arkadan. beş level. Öfkeli hem de bak.
Şuraya ne yapayım abi ben?
Vallahi oraya ne yaparsa yap. Burada şey gitti zaten. Şuraya bak bir de. Diğer taraf da ana baba.
Abi bu ne Allah?
<laughs>
<laughs> Dondurayım da az bakak ya. <laughs> Bu ne? Allah bu, bu ne Allah rızası için ya. Allah Allah.
Bak gene prenses attı kanka.
Oynadık da acaba bir şeyleri çözüyor mu? Ne yapıyor?
Ya full spamlıyor bence ya. Sıralı bir şekilde spamlıyor kanka.
Adam ikidir lav tasıyla savunuyor beni ya. Çıldırdım ya. Vallahi çıldırdım.
Sıralı bir şekilde spamlıyor kanka.
Bir şey de alamayız ki abi ya.
<laughs> Bir şey değiştirdi.
Ya savunma imkanı yok arkadaşlar.
Ben barbarları da denedim, olmadı.
Denedik çünkü.
O zaman da kıvılcım atıyor. Lap diye bir yapıştırıyor, hepsi çöp.
Tek koyuyor. Boom.
<laughs> Prensesi e, dondurmak lazım.
İşte arkadaki kartlara bir denk gelebilsek. Oğlum hadi bir yerden at da şöyle dandik.
Lavtasıyla başladı.
Oğlum dur bak.
Kanka dondurmayı şu anda çok dondurmayı çok iyi kullanman lazım.
Çok güzel.
Minyonlar bile sadece kuleye alır. Aldın kanka. Aldın. Aldın, geliyor. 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 Geliyor abi, kaçarı yok. Geliyor.
Şükür be.
Geliyor. <laughs> Aldı ya vallahi billahi.
Allah şükür ya. Ulan emoji atacağım sana.
Abi var ya.
Bırakın. İzin verin oğlum. İzin verin bana, emoji atacağım.
<laughs>
<laughs> Hakkım ama ya. Vallahi hakkım ya.
Kesinlikle hakkını.
Of be.
<laughs> İki galibiyet, <laughs> iki galibiyet yeter.
Yemin kaç dakikadır uğraşıyoruz ya.
Kesinlikle. Bir tane bir tane atacağım kanka.
De ya. At abi at.
Bak yemin ediyorum, e, videoya başlamadan önce belki de yirmi beş sefer oynamışımdır. otuz sefere belki de yakın bir şekilde oynamışımdır. Hani devam ettikçe her şey çok hızlı dönüyor ya. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Aynen aynen. Çok sinir bozucu arkadaşlar ya. Cidden hani aşırı sinir bozucu ya.
Geliyorum kanka.
Bol şans diyor ya.
Ya bırak lan bu işleri, ne bol şansımız mı var bizim?
Pislik ya. Beleş beleş atıyor efsanevileri.
Bak bu taraftan gönderme.
Prenses çıkmayınca tedirgin oluyorum ya.
Tomruk atacak.
Bak lav tası da sana.
Oh, umursamadı beni kanka. Umursamadı beni.
Abi çarp. Lan buz büyücüsü ya.
Vurun lan.
Bak buz büyücüsü attı ya.
Bak alana sarat.
Buz büyücüsü prenses çıksa tamam da ama işte buz büyücüsü prenses çıkmıyor ya.
<laughs> Alana sarat. Alt taraftan o şeyde kıvılcım da kütür kütür vuruyor. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Biz bunu böyle sabaha kadar gider, bunun yolu var arkadaşlar.
Aynen.
O yüzden iki tane galibiyet olsun bizim olsun kanka. <laughs> İkimiz de aldık, yeterli.
Aynen.
<laughs> iki nokta sekiz de iksir bedeli var. O bu kadar hızlı bir desteğe de o kadar hızlı göndermek mümkünatı yok ya.
Bu. Ya abi işte.
Öyle iksirin dolduğunu düşünsene abi. Üçüncü Dünya Savaşı'na gidersin. <laughs> Vallahi gidersin yani.
<laughs> Yemin ediyorum ha, düşünsene abi.
Dördüncü, beşinci arenayı da fethedersin.
Adam kıvılcımla e, şey atıyor, lav tası atıyor. Onun yerine u- u- ucuz kartlar attığını düşün.
Tabii canım.
Felaket.
Havadan göndersen prenses atıyor, buz büyücüsü atıyor. Karadan göndersen kıvılcım atıyor.
Aynen. üç x challenge gibi bir şey bu ya. Onun daha iyisi hatta.
Yani bir de tanklamak için bir de lav tası atıyor üç kağıtçı. Böyle bir de böyle öyle kurnazlığı var.
Aynen öyle. Pislik ya.
Neyse, videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Ee, akşamki canlı yayına gelmeyi kesinlikle unutmayın. Açıklamalarda e, gerekli bütün linkleri bırakacağım. E, oradan takip edebilirsiniz. Kanks.
Tekrardan hayırlı bayramlar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hoşça kalın. Bay bay demeden önce ailenizin bayramını kutlamayı kesinlikle unutmayın bak.
Aynen bizim yerimizde.
Genelde böyle genç kardeşlerimiz hep unutur. Anne ve babalarınızın ellerini öpün. Bay bay.